Herkese merhabalar. Dolunay öncesi tarot kartlarıma her burç nasıl etkilenecek açıkçası sormak istedim. Yarın saat 14.05'te bir Akrep burcunda dolunay meydana gelecek. Nasıl etkileneceğiz? Burç bazında hepsine tek tek bakacağım. Öncelikle dolunay nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Dolunayda hayatımızda bitişler ve sonlanmalar olur. Duygular, düşünceler, irademiz karşı karşıya gelir. Dolunayda bir döngü kapanır. Bir şeyler tamamlanır yani, öyle söyleyeyim. Yani denizler daha çok kabarır, medcezir olayları sıklaşır. Yani hastaneler, acil bölümleri o dönem tavan yapabilir. Yani hastalanmaya açık olduğumuz, cinsel anlamda dürtümüzün uyandığı bir dönemdir dolunaylar. Yani dolunaylarda insanlar çok gergin olurlar, asabi olurlar, sinirli olurlar. Cinayet, taciz olaylarına sık rastlanır, sık duyarız böyle şeyleri. Yüzleşmemiz gereken konular varsa geçmişe ait vereceğimiz hesaplar, bunlar için sonlanmalar olabilir. Sosyal ve özel ilişkilerde çatışmalar meydana gelir. Yani zıtlaşabiliriz aslında. Çok baş ağrımız olur, uykusuz geceler yaşayabiliriz. Dediğim gibi Dolunay'dan 10 gün öncesi ve 10 gün sonrası etkileri hissetmeye devam ederiz. Dediğim gibi şimdi burç bazında 12 burcumuzu zaten Dolunay nasıl etkileyecek bakacağız. Sadece Akrep Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay olacağı için biraz daha şüpheci, biraz daha kıskanç, daha sinsi hareketler sergileyen etrafımızdaki insanlarla yüzleşebiliriz açıkçası. Gelelim İkizler Burcu'na. İkizler Burcu'nu Akrep Dolunay'ında ne gibi etkiler bekliyor? İş hayatında ve aşk hayatında, sağlığında ise nelere dikkat etmeli İkizler Burçları? Onlara bir bakalım. İkizler Burcu'na geldiğimizde ise Akrep Dolunayı sizi nasıl etkileyecek? Onun etkilerine baktığımızda ise aşk hayatınıza baktığımda aslında yakın geçmişte mantığınızı ve duygunuzu oturtturduğunuz ve sağlam bir ilişkiniz varmış aslında. Zaten şu anki konumda da gücü elinize almışsınız. İpler sizin elinizde. Sanki böyle her dediğinize he diyen bir partneriniz olabilir. Bir şeyleri ehlileştirmişsiniz. Belki sevginizle, belki inadınızla, belki sabrınızla, öyle söyleyeyim.
Yani iplerin sizin elinizde olduğunu görüyorum ama gelecek hanesine baktığımda bir şeylerin yolunda gitmediğini göreceksiniz. Yani sanki yanlış giden bir şeyler var gibisinden içinize bir hissiyat doğacak. Bununla birlikte de istemeye istemeye olsa belki de ilişkiyi bitirme kararı alabilirsiniz. Ya da ilişkiniz çok güzel gidiyor derken birden ayrılık kararıyla sarsılabilirsiniz. Dikkatli olmanızda fayda var. İş hayatınıza baktığımda ise yakın geçmişte aslında sanki böyle dostunuz size tavsiyeler vermiş ve siz önünüzü görememişsiniz. Yani yakın çevreniz size belki iş hayatınıza attığınız adımlar konusunda uyarmış olabilir. Ama nitekim sanki siz onları dinlememişsiniz ve şu andaki durumunuza baktığımda ise kaldıramayacağınız kadar yükün altına girmişsiniz. Belki de kredi çekmiş olabilirsiniz. Belki borçları ödeyemeyeceğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Yani kaldıramayacağınız yükün altına girmişsiniz. Şu anda önünüzü göremiyorsunuz açıkçası. Para konularında, iş konularında öyle söyleyebilirim. Yani aslında size yakın çevreniz uyarmış, belki aileden bir dostunuz, belki aile fertleriniz sizi uyardı ama siz maalesef ki dinlemeyip yüklü miktarda borcun altına da girmiş olabilirsiniz. Veya dediğim gibi kredi çekmiş olabilirsiniz. Bunun doğrultusunda bunu nasıl ödeyeceğinizi düşünüyor olabilirsiniz kara kara ve bu sebepten ötürü de önünüzü göremediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz şu anda. Gelecek hanesine baktığımda ise yani haksız kazanç şöyle bir şey, yani sizi haksızlığa uğratan bir takım insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yani sizi mağlup etmeye çalışan, karşınızdaki rakibiniz de çok güçlü olabilir. O yüzden ona dikkat etmenizde fayda var. Üst konumdaki patronlarınızla veya işte yöneticilerinizle bir takım sıkıntılar yaşasanız da sizi mağlup edebilirler. Açıkçası ona dikkat etmenizde fayda var. Çünkü karşınızdaki insanlar güçlü konumda insanlar olacaklar. O yüzden bir adım atarken dediğim gibi hareketlerinizi daha sağlam atmaya ve çok da güç savaşlarına girmemeye çalışın. Yani uzlaşarak, konuşarak problemlerinizi çözmeye çalışırsanız sizin için daha hayırlı olacaktır. Sağlık konusuna baktığımda ise biraz dediğim gibi psikolojinize, bu iş hayatınızdaki giden kötü durumlar belki sizin moralinizi çok, çok bozmuş olabilir ve uykusuz geceler de geçiriyor olabilirsiniz aslında. O yüzden biraz psikolojinizin bozukluğuna dikkat etmenizde fayda var. Bir de ellerle kollarla ilgili sıkıntılara dikkat etmenizde fayda var. Yani elinizde kolunuzda sinir sıkışmaları olabilir ve boyun bölgesine çıkan rahatsızlıklara dikkat etmenizi tavsiye ederim.